Hepinize arkadaşlar bu sefer şey yapacağız. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer bildiğiniz gibi e, I Am Cat oyunu oynayacağız. Bu oyunda büyük biliyorsunuzdur. Şimdi bizim bir tane böyle babaannemiz var. Hızlı yürü. Hızlı yürü. Bu oyunda arkadaşlar bir tane babaannemiz var arkadaşlar. Ve o babaannemizi çıldırtacağız böyle. Çıldırtacağız onu. Evet burada. Evet. Üstüne atlayabiliyorsun, bizi kovalıyor. Burada bir tane. Babaannemizin üstüne atladık. Pençemizi savuralım. Ne sonra yaparız. Evet şimdi başlayalım oyuna. Diyor ki üç tane bu balık diyor. Ne dedi anlamadım. Pek anlamadım. üç tane balık. Nasıl değil mi? Ne oldu? Çek lan. Oturun şimdi. Çek lan. Onu bir böyle karşıma varmış. Hatta imza aldım. Şimdi bak bunu ben orada e, çıkamam dışarı. Çıksaydı çöpü açacaktım. Evde de çöp yok. Neyse bir şey olmaz. Ne yapalım? Bir yere götürelim bize. Buraya atalım. Kalan burada evin merkezinde. Evet biz de kaçalım birazcık. Balonları patlatacağız büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Görevler var. Yukarı gidelim. Babaanne uyanıyor. Babaanne uyanıyor. Uyan, uyanmasın da kadın. Uyanırsa sıçarız. Atla. Aa geldi Kur'an. Nimet geldi. E, e, mama. Mama sandalye mi? Geldi kadın. Karı geldi oğlum. Kadın geldi. Buradayız. Siper aldım şu anda. Geldi atlayacağız. Biz kedi olduğumuz için dokuz canımız var. Ama sekizini kullandım. Şaka. Evet burada olduğumuz için şu an güvendeyiz mi? Bu babaannemiz gözükmüyor. Bu ne abi? Gizli bölmeleri severim. Ya babaanne. Merhaba. Buradayız. İyi. Arkadaşlar oradaki gizli bölmeye gidelim. Balon patlatırdık. E, bu bize kızmaz inşallah. Kızma yani. Erken hiç olmak istemiyorum. Bir şey yapma lan. Vallahi burası bizim burası bizim mekan. E, o, burada biraz burada arkadaşımız okuyor oynuyor büyük ihtimalle. Evet o gizli bölümü merak ettim arkadaşlar. O gizli bölüme gideceğiz. Şu an da burada bitiyor. O gizli bölüme gideceğiz. Bunu istemiyorum. İstemiyorum.
Ben kendi pençemle e, vurabilirim babanı. Oyna gibi. Balonum. Bunu görmemişiz. Aslında kedi olmak güzel lan. Bir yandan. Ama ama bak bana bak. Oyun. Benim aram oğlum. Düşme yes. Squid Game oyunu sanki. An. An. Squid Game beşinci sezon, dördüncü sezon. Şimdi ben buradan uçayım yani. Ya ben panter değilim. Ya ben de ev kedisiyim. Az önce doğdum. Şaka yaptım. Bu ne abi ya? Mahalleliye bakalım. Mahallemiz nasıl? Bizim mahalle. Oo, oo. Bu ne oğlum? <gasps> Bu yoksa... Aa, babaanne ben doldurma istiyorum. Dışarı çıkamıyor muyuz? Bir şey yok mu fırlatalım ya şu kadına? Gitsin biraz sarsam olsun. Ben de ben de. Dur bir buraya bakalım diyeceğim. Kim fotoğrafı lan? Benim fotoğrafım. Sen değil mi lan benim fotoğrafımı almışsın buraya? Bu ne? Ben bunu fırlatırım. Neredesin lan? Sen keşfettin misin? Bu kim? Seni gerek en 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 en. Bekle. Sen ne yapıyorsun? Keyifsizsin. Ben de izleyeyim. Değiştir şunu, ver kumandayı. Abi kumanda burada, evet. Ver lan kumandayı. Değiştirebiliyoruz. Bir dakika. Dur. Devam et. Bas. Ya. Elimin ayarı yok ki. Bu, bu kalsın. Ya bu kalmasın. Köpek videoları izlemeyelim. Sevmiyorum. Belgesel. Bu, bu düşürüyor. Ne diyorsun lan? Pençeli. Kapat. İzlemeyebilir. E, bakalım televizyonda ne var? Ya, alçaklık oldu bu. Ver lan televizyonu. Kumandayı ver, kumandayı. Sesini fullleyelim. Yok ses gelmiyor. Kanal değiş. Ya bu ne ya? Kanal değiş. Kanal değiş. Sen ne diyorsun? Bana yeter artık. Evden girmek istiyorum. Evden girmek istiyorum. Uy. Gözük güzelmiş. Çaldım. Gelen. Şimdi bu babamızı e, pişireceğiz. Pişireceğiz babaannemizi ve yiyeceğiz. Bir daha da bize dokunamayacak. Çok iyi değil mi? Bir de babaanne bir sevmiş. Belki de alkışlıyorum.
Dur. Piyano falan mı? Çıkar lan beni. O değil mi? Şimdi niye değil? Sen değil, onu atacaktım. Gir akvaryuma gir. Akvaryuma girsene. Mike Tyson giriyor. Mickey Tyson. Geldik. Evet arkadaşlar. Pişireceğiz. Çaçadan nerede? Tamam. Anlayan aldı. Şey fırına atalım. Tavada mı pişirecek, fırına mı? Hangisi daha güzel olur? Bunlardan pişiremiyor babamız ya. Ben pişirmek istiyorum. Sıkıldım artık. Bak kaçma. Sen değil lan. Uçtu. Ben kaçar. Dur tavayı alayım. Gel. Tavayı alacaksın değil mi? Beni görüşün ama. Sen gibi mi? Şaka yapıyorum burada. O yüzden. Tavayı. Bir daha bulaşamaz. Ben seni yapayım. Kaç. Geldi orada, geldi geldi. Uyandı uyandı uyandı. Gelme. Bakayım. Bakayım mı? Gelme lan. Pislik kadın. Bakalım. Nerede? Ben Allah ben bırakacağım. Allah. Lütfen hadi yürü Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Atabilirim artık. Bir sakıncası yok bende. Buraya giremedim lan ha. Gerisi sıçtık bu arada. Ay şu an televizyonu izliyorum şu an. Televizyon bu. Oha nerede oğlum? Daha oradaymış. Ev bu kadar büyük mü? Ben bir kedi olalım ve sizi görevlerimizi yerine getireceğiz. Dur bir dakika. Benim artık ha, orada <laughs> izleyelim. Evet galiba televizyon izlemeye gidecek. Biz onun televizyon keyfini bulacağız. Merhaba abi. Atladın beni. Ben acıktım. Oyun oynayalım. Oynamayacağım. İlk olarak kapatacağız kumandamızı. Gel. Kızım, uyuma sakın. Uyuma. Bir şey bir şey. Uyudun zannettim. Öyle bak bana. Kuşlar.
Açamadım mı? Kumandayı al alamıyor muyuz? Gördük süper oldum. Kumandayı yerine başından. Uyudu hemen. Sen bir şey vurdun mu burada ya? Sen öldürmek beş aşağı ya. Ya git lan neden? Bu sefer bunu pişireceğiz. Gel. Arkadaşlar bakalım. Bir insan en, en fazla ne kadar dayanıklı? Kapı gördüm. Bu senin kapısı acaba? Atsam açılır mı? Sen burada kal sakın kıpırdama. Gel. Uyandı. Kesin eve. Sen bir kere vurduk. Evet. Uyu şu an. Ve biz onu aşağı atacağız. Ve çok güzel olacak. Evin en tepesine çıkacağız. Evin en tepesi yok galiba burası. Burası değil. Buradan atsam olmaz. Buradan atacağım. Buradan atacağız. Aha gitti zannettim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Bir dakika. Gitme gitme. Şimdi tam olarak buradan. Hatta dur lan. En üste çıkacağım. Arkadaşlar bu arada bu, e, bu oyunun devamını görmesini istiyorsanız veya bu tarz. Uy uy düştüm düştüm. At lan. Bak şimdi yiyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben en başta e, az önceki tarafa çıkıp geliyorum. Az önceki yere çıkıp geldim iki dakika. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Buraya geldik. Şimdi arkadaşlar atacağız. Ama bakın en tepeden açıp düşmeyeceğiz. Aşağı baktım işte düştüm az önce. Oh yes. Bu sefer yapacağız bak. Sizi sizin adınlar iler ilerliyor da öl ölmek lazım, ben yapamam. Dengemi kaybetmeyeyim. Mama mama. At, at lan aşağı. Lan sen de peygamber şansın oraya düşüyorsun. Bakalım ne yapacak. Tavası yanında. Ben en tepede. Neredesin? Uf. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ee, bugün babamızın ağzını ettik. Başka videolarda bu oyunun görevlerini falan yaparız. Tava dilinde hazır ha. Evet bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar.